Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, harika bir börek olan avcı böreği yapacağız. Eğer bu şahane lezzeti daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle böreğimizde kullanacak olduğumuz bulguru ıslatarak başlayalım. iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı ince kısırlık bulguru genişçe bir kaseye aldım. Üzerine aynı bardakla kaynar su ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum ve bir kapak kapatarak şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Daha sonra genişçe bir tavaya küp küp küçük küçük doğramış olduğum iki adet soğanı alıyorum ve daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve kısık ateşte arada sırada karıştırarak soğanları kavurmaya başlıyorum. Ve iki üç dakika soğanları kavurdum. Şimdi içerisine iki yüz elli üç yüz gram kadar orta yağlı kıymayı ilave ediyorum ve ocağımı harlı bir şekilde açarak kıyma suyunu salıp çekene kadar kavuruyorum. Ve kıymayı suyunu salıp çekene kadar kavurdum. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Ve salçayla beraber de bir iki dakika salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Ve salçayla beraber de kavurduktan sonra artık baharatlarımızı ilave edebiliriz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ve baharatlarla beraber karıştırdıktan sonra az önce ıslatmış olduğumuz bulguru da içerisine ilave ediyorum. Ve bulgurla beraber karıştırıyorum. Bu aşamada ocağımı kapatıyorum. Bulgurla beraber iyice karıştıktan sonra şimdi içerisine bir su bardağı ceviz ve gördüğünüz gibi küçük bir kase kadar maydanoz ilave ediyorum ve bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Malzemelerin hepsi iyice karıştığında böreğimizin iç malzemesi hazır.
Evet, ben bugün böreğimde beş tane yufka kullanıyorum. Öncelikle yufkalarımı aynen videoda gördüğünüz gibi önce ortadan ikiye kesiyorum. Üst üste koyarak bir kez daha ikiye ayırıyorum ve daha sonra tekrar üst üste koyuyorum. İkiye kesiyorum ve hepsini sekiz eşit parçaya ayırarak hazırlıyorum. Daha sonra tezgahıma ayırmış olduğum parçalardan iki tane üst üste koyuyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir sos kullanmadım. Şimdi yufkanın geniş tarafına bolca iki dolu yemek kaşığı kadar iç malzemeden koyup kenarlarını kapatıyorum ve ileriye doğru geniş bir şekilde sarıyorum. Ucunu açılmaması için suya batırıyorum ve yufkalarım bitene kadar hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Ve böreklerimizin hepsi hazır. Artık kızartma işlemine geçebiliriz. Evet, börekleri kızartmaya başlamadan önce genişçe bir tabağa üç tane yumurta alıyorum. Ben böreklerin hepsini kızartmayacağım için üç tane yumurta kullandım. Fakat sizler duruma göre yumurta miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Evet, yumurtaları bir çatalla güzelce çırpıyorum. Diğer tabağa da bolca galeta unu aldım. Şimdi böreklerin her yerini önce yumurtaya, daha sonra da galeta ununa buluyorum ve bir tabağa alıyorum. Bu arada ben bu işleme başlamadan önce tavaya bolca yağ koyarak iyice kızdırdım. Şimdi börekleri kızmış olan yağın içerisine koyuyorum ve harlı ateşte kontrollü bir şekilde kızartmaya başlıyorum. Kontrol ediyorum ve kızaran böreklerimi ters çeviriyorum. Diğer taraflarını da aynı şekilde kızartıyorum. Ve önlü arkalı güzelce kızaran börekleri bir peçete üzerine çıkartıyorum ve bütün böreklerimi aynı şekilde kızartarak tamamlıyorum. Evet, böreklerden birkaç tanesini kızarttım ve artık servise hazırlar. Diğerlerini de yumurta ve galeta ununa bulamadan önce buzluğa kaldırıyorum ve dilediğim zaman çıkartarak kızartıyorum. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Ve şimdi hemen bir tanesini keserek sizlere içini de göstermek istiyorum ve belirtmek istiyorum ki benim en sevdiğim böreklerden bir tanesi gerçekten. Daha önce deneyerek tadına bakanlar ne kadar lezzetli olduğunu biliyorlardır zaten. Fakat denemeyenlere en kısa zamanda mutlaka denemelerini tavsiye ediyorum ve ben eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz.
Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.